Markanızın chatgpt ’de görünmesini istiyorsanız bunu bir dinleyin. S E O yani Search Engine Optimization, yani arama motoru optimizasyonu. Günümüzde insanların arama alışkanlıkları değişmeye başladı. Eskiden Google gibi tarayıcılarda bir konu hakkında saatlerce araştırma yaparken artık en iyisini, en güzelini, hatta fikrimizi bile ChatGPT'ye sorar olduk. Diyeceksiniz ki ChatGPT ile S E O'nun ne ilgisi var? Hemen anlatayım. ChatGPT bize sunduğu bilgilerin çok büyük bir oranını web sitelerinden elde eder. Yani markanızın web sitesine spesifik bir alanda, mesela revizyon rinoplasti konusunda yaptıracağınız S E O, markanızın yine revizyon rinoplasti konusunda dünyanın her yerinde ameliyat olmak isteyen kişilerin ChatGPT aratmalarında ilk onda, hatta ilk beşte markanızı görmesini sağlar. Bu durumda kalite algısı ortaya koyacağı için satış rakamlarınızı pozitif yönde etkiler. S E O artık yalnızca Google için değil, yapay zeka platformları için de yeniden tanımlanıyor. ChatGPT gibi araçlarda görünür olmak büyük avantaj sağlasa da bu kolay bir iş değil. Kapsamlı ve planlı bir süreç gerektiriyor.